Kız yağ kızardı mı kız? Şuna bir bakayım hele dur. Hı, kızarmış vallahi kızarmış. Tamam kızarmış. Şöyle bakayım. Ha, iyi tamam. Kız Cansu be. Kız o ne kız?
Gözüme giriyor, ne yapayım? Gözüm acılanıyor.
<laughs>
Yani gözüm acıyor anne, ne yapayım başka?
Kız Allah canını almasın, uzaylara benzemişsin.
Ne oldu anne ya, niye gülüyorsun ki? Gayet normal.
Sen büyüyeceksin de yemek yapacaksın. Ben de o günleri göreceğim. Allah canını, kız tipe bak hala tipe. Allah'ım yarabbim bu kız evde kaldı. Yemin ediyorum evde kaldı. <laughs> Evlendikten sonra bir ekmek alırım, üzerine bir peynir şöyle koyarım şöyle, hoppa yeter. <laughs> Allah uzaylısı seni vay. <laughs> Kalkıp da bir de yemek mi yapacağım evlendikten sonra? Asla.